Şu an tam şu saniyede banka hesabında duran paran aslında gizli bir el tarafından çalınıyor. Hayır, bu bir soygun değil, adı enflasyon. Sen uyurken, çalışırken, hatta şu an bu videoyu izlerken paran alım gücü olarak güneşin altındaki bir buz küpü gibi erimeye devam ediyor. Bak, geçen yıl 1000 liraya tepeleme doldurduğun o market sepetini hatırla. Bugün aynı parayla o sepetin yarısını bile dolduramazsın. Rakamlar banka uygulamasında aynı kalıyor olabilir ama o rakamların satın alabildiği hayat her geçen gün küçülüyor. Bankada sadece nakit tutmak aslında her gün sessizce fakirleşmeyi kabul etmektir. Peki zenginler ne yapıyor? Onlar nakit tutmaz, varlık toplar. Parayı biriktirmez, onu bir askere dönüştürüp cepheye sürerler. Senin paran şu an kışlada yatıyor mu, yoksa senin için savaşıyor mu? Paranı bu erimeden nasıl kurtaracağını ve gerçek varlıklara nasıl çevireceğini yarınki videoda adım adım anlatacağım. 60 saniyede finansal özgürlük yolculuğuna başlamak için hemen takipte kal ve bu videoyu kaydet.